Kapudan Paşa.
Buyurun hünkârım.
Sefer hazırlıkları ne vaziyette? Bir sıkıntı yoktur inşallah.
Çok şükür hazırlıklar bitmek üzere hünkârım. Mehmet Paşa'dan da haber geldi. Birkaç güne kadar Budin'de olacağını yazmışlar.
Âlâ, âlâ. Kiminle ne konuştuğuna dikkat et paşa. Bilhassa tahtımın varisi hakkında konuşurken. Zira söylediğin her şey kulağıma geliyor.
Şükürler olsun ki sizden saklayacağım bir sırrım yoktur hünkârım. Son hadiseden sonra Şehzademiz Mustafa'nın gözden düştüğünü söyleyenler mevcut. Ben de onları ikaz ettim. Ettim ki siz yüce hünkârımızın evladı hakkında manasız laflar edilmesin.
Gazanız mübarek, kılıcınız keskin olsun hünkârım.
Amin. Payitaht sana emanet Mustafa'm. Allah yardımcın olsun.
Sizin de hünkârım.
Allah'ın izniyle Mehmet Paşa'nın Budin Kalesi'ne vardığını ve kuşatmayı geri püskürttüğünü haber aldık hünkârım.
Âlâ. O halde derhal Mehmet Paşa'ya bir ulak gönderin. Vaziyeti etraflıca tetkik etsin.
Emredersiniz.
Hünkârım,
Söyle Hoca Çelebi.
malumunuz üzere Budin'de bir kilise var. Meryem Ana Kilisesi. Yüce Rabbim nasip eder de tekrar Budin'e girerseniz o kilisenin camiye çevrilmesini tavsiye ediyorum. İlk namazımızı orada kılar, zafernamemizi orada okuruz inşallah.
Budin'in tam olarak ilhakına henüz karar vermedim Hoca Çelebi. Lakin tavsiyen ziyadesiyle makul. İnşallah namazımızı birlikte kılarız.
İnşallah hünkârım, İslam ordusunun başında sizin gibi kudretli bir hükümdar oldukça sırtımız yere gelmez evelallah.
Amin. Başka bir diyeceğiniz yoksa çekilebilirsiniz. Mehmet, sen kal.
Hünkârım.
Payitahttan ayrıldığımızdan beri yüzün gülmüyor. Nedir seni böyle üzen?
Nicedir verdiğiniz kararı düşünürüm hünkârım. Yıllardır abim orayı başarıyla idare etti. Hem herkes orada Mustafa abime hayran. Onu seviyorlar.
Seni de severler elbet.
Hünkârım, ben... Bağışlayın. Fakat sanki bu şekilde abimi yerinden etmiş gibi hissediyorum kendimi.
Gönül ister ki insan bir karıncayı dahi incitmesin. Hata yapmasın, kalp kırmasın. Lakin bu mümkün değildir Mehmet. Hele ki benim gibi bir cihan hükümdarıysan herkese memnun edemezsin. Ben seni Saruhan Sancağı'na tayin ettim. Zira sana olan itimadım tamdır. Başarılı olacaksın. Tıpkı abin gibi. Devlet-i aliyenin bekası herkesten ve her şeyden mühimdir oğlum. Devlet işlerinde şahsi kırgınlık olmaz. Hiç kimse bir diğerine bu sebepten gönül koymamalı. Koyamaz. Lakin eğer sen zayıflık gösterir, acırsan, bocalarsan işte tam da buradan vururlar seni. Üstelik bunu senin o üzülüp acıdıkların yaparlar.